Merhaba arkadaşlar, El Gusto kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş'ı yeniden inşa edip şampiyon yapmaya çalışacağız. Bakalım bugün başarılı olabilecek miyiz? Gördüğünüz üzere bugün Beşiktaş formamı da giydim. Koy bir Beşiktaşlıyım bu arada. Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz üzere Beşiktaş'ın başına Solskjaer geldi. Bakalım Solskjaer Beşiktaş'ta başarılı olabilecek mi? Beşiktaş Solskjaer'le yeni sezona başlıyor.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Solskjaer Beşiktaş'a imza attı. Bakalım Solskjaer Beşiktaş'ta başarılı olabilecek mi? İlk imza günü Solskjaer'in. Gelecek vadeden bir hoca. Bebek yüzlü katil diyorlarmış. <laughs> Beşiktaş'ta birinci önceliğimiz varsayılan kadrodan birkaç oyuncuyla yolları ayırmak olacak. Bu oyunculardan birkaçını sattıktan sonra elde ettiğimiz transfer bütçesiyle yeni oyuncuları Beşiktaş'a katmayı planlıyorum. Hazırsanız devam edelim. Öncelikle bir kadromuza bakalım. Ben burada takımı biraz daha ofansif ağırlıklı oynatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak defansif orta saha oynatmayı planlamıyorum. Normal iki orta saha ve bir ofansif orta sahayla ofansif gücümüzü daha fazla arttırabiliriz. Burada Al-Musrati'yi takımda istemiyoruz. Zaten bildiğiniz üzere Al-Musrati de takımdan ayrıldı. Yavaş bir orta saha ile bir sezon bitmez. Bize hızlı, dinamik bir orta saha lazım. Bu yüzden transferlerimizi buna göre değerlendireceğiz. Ama birinci gidecek adayımız Al-Musrati. Endur'un kiralık sözleşmesini feshettim. Joao Mario'yu da aynı şekilde kiralık sözleşmesini feshediyorum. Al-Musrati'yi transfer listesine ekliyoruz ve Al-Musrati'yi göndereceğiz. Al-Musrati'den elde ettiğimiz transfer bütçesiyle bunun yerine ofansif gücü daha yüksek bir orta saha almayı planlıyorum. Rizespor'dan da Hacı Ahmetoviç'i tekrardan Beşiktaş kadrosuna katarak defansif orta saha bölümüne Hacı Ahmetoviç'le doldurabiliriz. Bence gayet ideal bir oyuncu. Tayyip Talha Sonuç'u da satacağım. Chamberlain orta sahada kullanabiliriz. Beşiktaş'a acil sağ ve sol kanat almamız lazım. Hemen bir transfer bütçemize bakalım. Şu an güncel olarak bir milyon euro harcadık ve yirmi üç milyon euro transfer bütçemiz var. Bu transfer bütçesini çok dengeli bir şekilde kullanmalıyız. Al-Musrati'den de kazandığımız bütçeyi toplu bir şekilde değerlendirerek güzel bir harcama yapmamız gerekiyor. Al-Musrati kalmak istiyor ama ben Al-Musrati ile bir orta saha hattı düşünemiyorum. O yüzden paraya ihtiyacımız var diyorum. Hızlıca transfer yapmamız gerekiyor. Öncelikle bir sol kanat transferi yapmamız lazım. Birkaç oyuncuyu seyredeceğiz. Pisampem. Pisampem'i seyredelim. Daha çok genç ağırlıklı oyuncular transfer etmeliyiz. Çünkü ilerleyen zamanda paraya çevirebilelim. Yani Carrasco. Öncelikle bu oyuncuları seyredelim. Bu oyunculardan birkaç kişiyi transfer etmeyi planlıyorum. Transfer bütçemize uygun olan isimlerden. Mert Günok'a Galatasaray'dan bir teklif geldi. Bunu kabul etmeyeceğiz tabii ki. Mert Günok bizim şampiyonluk yolunda en büyük silahlarımızdan bir tanesi. Enis Destan bize lazım olabilir. Minçev.
Ampem yetmiş oynuyor. Ampem'i bence transfer edebiliriz. Çünkü bir milyon altı yüz bin euro çok büyük bir transfer bütçesi yok ve ucuza kapatırsak bizim için mantıklı olabilir. yetmiş oynuyor en azından. altmış dokuz overall iyi. Böyle bin altı yüz çok oldu ya. Arda hocam istiyoruz Ampem'i. bin üç yüz. Haim Talha sonuç ile transfer. Takas istemiyoruz. bir milyon üç yüz. Kabul ediyorsanız hemen bu transferi bitirelim. bir beş yüz. Bence bir, bir dört yüze tamamım. Okey hocam. bir dört yüz elli. Ama Arda hocam seni kırmayacağım. Ver bize Ampem'i. Ampem Beşiktaş'ta. Hayırlı olsun. Güzel transfer. Immobile için Roma'dan bir teklif var. on yedi milyon euro. Bence Immobile'yi güzel bir paraya satarsak yerine genç, dinamik, güzel bir forvet alabiliriz. yirmi dört milyon euro. Çok oldu. Kabul etmediler. otuz dört yaşında zaten, elimizden çıkarsaydık iyiydi. İlk maçımıza çıkıyoruz. Bakalım neler olacak.
What a game we have in store for you today. The hype has been building all
Well, the
Beşiktaş penaltı kazandı. Bakalım Immobile gole çevirebilecek mi bunu? Immobile, Immobile köşeye baktı.
this for one nil.
Immobile bir sıfır.
And if there were any nerves, they didn't show. A well-taken penalty.
Beşiktaş Antalya karşısında bir sıfır öne geçiyor. Ciro Immobile. Uzun bir orta kullanıyor Beşiktaş.
To put them ahead.
Muçi, Muçi dışarı vurdu.
And he tried to place it into the goal.
Muçi bunu kaçırdı. Dakika elli üç, Beşiktaş bir korner kullanacak. Arthur Masuaku topun başında. Orta geldi, Immobile içeride.
Delivered into the box.
Immobile.
Only half the job done there.
Jetson vuramadı. Atak bitmedi. Masuaku.
And the cross comes in.
Masuaku. Musrati kaleci.
The goalkeeper more than ready for it.
Bir penaltıdan kullanıyor Beşiktaş. Yine topun başında Immobile. Immobile köşeye baktı bu sefer.
For the lead once more. And it's in.
Immobile iki sıfır, iki bir oluyor durum.
A show of composure from twelve yards out.
Beşiktaş tekrardan öne geçiyor Antalya karşısında. Ve maç bitiyor.
Plenty of positives for them to take away, not least the three points too.
Solskjaer ilk maçını kazanıyor Antalya karşısında iki bir.
Yeah, and I'm sure they'll be happy with that. It's
Bergwijn'a bir teklif götüreceğiz. yirmi altı yaşında. Yani transfer değerinin üzerinde bir tutar vereceğim.
on sekize bu işi kapatırsak çok güzel olabilir. yirmi altı milyon dedi. Çok büyük bir bonservis bedeli istiyorsunuz. on dokuz bin dokuz yüz okeyse hemen bitirelim bu işi. Çok istiyor. yirmi altı bin dokuz yüz maalesef. Maalesef. Kanat transferi biraz daha gecikecek gibi duruyor. Sonra yetmiş beş oynuyor. Bence transfer edebiliriz. altı milyon güzel. Başakşehir verirse. Yusuf Sarı Beşiktaş'ta bir transfer daha. Reymanay. Manay'ı bitirirsek güzel olur. Kabul etmediler. Şöyle yapalım. yedi milyona Reymanay Beşiktaş'ta. Bu da güzel transfer. Kartal'a bir transfer daha Reymanay. Immobile aşağı. Bir tane orta sahaya takviye yapmamız gerekiyor ya. Bir orta saha takviyesi güzel olabilir. Beşiktaş Sivasspor deplasmanında bakalım bu karşılaşmadan Solskjaer üç puanı çıkarabilecek mi?
Well, what a game we have in store for you today.
Heyecanlı bir gün.
The hype has been built.
Maça Sivasspor başlıyor.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
Koita pasını verdi Richard. Beşiktaş tarafından uzun bir orta geliyor. Yusuf Sarı'nın tam koşu yoluna. Yusuf alabilecek mi? Yusuf indirdi Jetson.
Doing well to win it back. What can they do from here?
Immobile pasını verdi Rashica. Tekrar Immobile.
Immobile.
Immobile içeri gitti. Immobile.
Immobile!
Immobile bir sıfır.
There it is!
Beşiktaş deplasmanda Sivas karşısında bir sıfır öne geçiyor.
And just the ideal start.
Ciro Immobile ile. Bir kontratak şansı, maç bir bir. Bunu gol yapması lazım. Pas Rashica'nın koşu yoluna.
Rashica.
Rashica. Yusuf.
Yusuf Sari.
Yusuf götürdü. Yusuf.
And he's broken free.
Yusuf.
In it goes!
Yusuf iki bir. seksen yedide attı.
He scored on his debut, and his fans are loving that.
Yusuf Sarı yeni transfer. Beşiktaş iki bir öne geçiyor. Yusuf Sarı. Taraftar çıldırdı. Sahaya giriyor herkes. Solskjaer de sahaya girdi. <laughs> iki bir.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Solskjaer Sivas deplasmanından üç puanı çıkartıyor.
Well, Derek, as we've seen, they're a good team. They've got talented.
Cengiz Ünder'in değeri sekiz milyon euro. Bence Cengiz Ünder'i de kadroya katabiliriz. Yani, hocam. altı sekiz yüze ver Cengiz'e. Güzel. Cengiz Ünder de Beşiktaş'ta. Solskjaer Samsunspor'la evinde oynayacağı maçta kadro rotasyonuna gidecek mi? Rashica yerine Cengiz Ünder. Ampem forma şansı bulamadı. Fatih satılmadı hala. Maça Beşiktaş başlıyor.
Hello, and thanks for joining us live.
Beşiktaş için bir atak şansı daha.
Topu indirdi, bekletmeden gol.
Immobile! They've got in front.
Yusuf Sarı indirdi Immobile.
A key moment in the match.
Boş kaleye topu bırakmak kaldı ona. Ciro Immobile savunmanın arkasına sarktı. Şimdi karşı karşıya Immobile, Immobile, Immobile direkten geldi.
Found nicely and in. Off to the right.
Seken top iki bir.
And it's in to put them in front.
Immobile direkte paslaştı adeta. Cengiz Ünder savunmanın arkasına atılan bir top. Cengiz götürebilecek mi? Cengiz attı gitti.
He's in here.
Cengiz, Cengiz pası da verdi Immobile, boş kale üç bir.
It's in. And of course it's in.
Immobile, Cengiz Ünder, Immobile, Yusuf Sarı, bu üçlü çok tehlikeli oldu.
It's a masterclass in finishing to complete his hat-trick.
Beşiktaş bir penaltı kazandı. Topun başında Ciro Immobile.
This for four one.
Immobile köşeye baktı. Topu bıraktı.
Save.
Okan Koçuk çıkardı.
No better feeling for a goalkeeper.
Maç bitiyor. Kazanan Beşiktaş. dokuz puanla birinci sıradayız. Fenerbahçe dokuz puanla ikinci sırada. Maç kaybetmeden seri galibiyetlerle ilerlememiz lazım. Göztepe deplasmanındayız. Zorlu bir deplasman olacak bizim için. Orta sahaya transfer yapmadık. Devre arasında bu transferi gerçekleştirebiliriz. Şu an için gayet güzel bir kadromuz var. Bakalım Solskjaer Göztepe deplasmanından da üç puanı çıkarabilecek mi?
There have been days of eager anticipation prior.
For an evening that was made for football.
Maça Beşiktaş başlıyor. Bir free kick. Arthur Masuaku topun başında. Masuaku baktı köşeye. Masuaku yerden zayıf vurdu.
And the keeper saw that one coming.
Kalecide top. Yusuf Sarı tek başına koşuyor. Savunma arkasına sarkan top. Yusuf. Yusuf. Yusuf gitti.
Surely the equaliser.
Yusuf. Yusuf bitiremedi.
And that one goes out and away.
Bak bitmedi. Rashica. Tek top.
Rafa.
Rafa Silva pası Yusuf bu sefer attı bir bir.
And this could be. And it's in. The goal to get us back to level pegging.
Beşiktaş altmışta beraberliği yakalıyor Yusuf Sarı'yla. Dakika seksen dokuz. Bir frikik şansı daha. Rafa Silva topun başında. Bakalım buradan bir sonuç çıkarabilecek mi Rafa? Çok kaçtı ya. Çok kötü.
Shall we just say, and that is the final whistle.
Maç bitiyor.
Well, nothing to split the two sides, and the points are shared.
Beşiktaş Göztepe deplasmanından beraberlikle ayrılıyor.
So what did...
Fenerbahçe Gedson Fernandes için bir teklif yapmış. yirmi altı milyon euro. Gedson şampiyonluk yolunda bizim için en büyük silah. Gedson'u veremeyiz. Beşiktaş Eyüpspor karşılaşmasından da iki ikilik bir beraberlikle ayrılıyor. Rizespor on üç puanla birinci sırada. Fenerbahçe maç eksiği olmasına rağmen ikinci sırada on iki puanla. Biz üçüncü sıradayız on bir puanla. Galatasaray kazandığı takdirde on beş puan oluyor ve birinci sıraya çıkıyor. Biz de Galatasaray'la oynuyoruz. Aramızda dört puan fark var. Bu açığı kapatmamız lazım. Galatasaray deplasmanı inanılmaz zor bir deplasman. Buradan kesin galibiyet çıkarmamız lazım. Veya Sara, Osimhen.
Can he find the right pass?
Offside olması lazım.
Can he do it to take the lead?
Mertens gol oldu bir sıfır.
Oh, it's gone in! A derby goal, the first of the contest.
Galatasaray bir sıfır önde. Yusuf götürebilir mi? Yusuf.
Pası aktardı.
Chance to play it in. A real opening now.
Gedson pası Immobile.
And a goal. It was served up on a silver platter for him.
bir bir. Beşiktaş çok iyi geldi. Immobile ile golü buluyor Beşiktaş. Immobile. Beşiktaş buradan da bir puanı alıyor.
And there is the referee's whistle for full time. Even Steven here, they can't be set.
üç maç üç beraberlik Beşiktaş. Fenerbahçe de berabere kaldı. Hızlı simülasyonlara başlayabiliriz artık. Beşiktaş kendi evinde Gaziantep'le oynayacak. Gazişehir Futbol Kulübü karşısında bakalım Beşiktaş galibiyeti çıkarabilecek mi? üç maçlık beraberlik serisine son verdi ve Gaziantep maçından üç puanı çıkartıyor Beşiktaş. Şimdi Adana Demirspor deplasmanı. Burada da bir birlik beraberlik. Beşiktaş Avrupa Kupası'nda Ajax deplasmanında iki birlik bir mükemmel bir galibiyet alıyor Beşiktaş. Bakalım Başakşehir karşısında neler yapacak Beşiktaş. üç ikilik bir galibiyet de buradan. Yusuf Sarı haftalardır maçın oyuncusu seçiliyor. Frankfurt karşısında Beşiktaş kendi evinde bir sıfır mağlup oluyor. Beşiktaş Kasımpaşa deplasmanından da üç puanı çıkartıyor iki sıfırlık skorla. Bir derbi var. Beşiktaş Trabzonspor derbisi. Beşiktaş kendi evinde üç sıfırlık ağır bir mağlubiyet alıyor. Olimpik Lyon Beşiktaş maçı bir bir beraberlikle sonuçlanıyor. Cengiz Ünder maçın oyuncusu seçiliyor. Beşiktaş Konyaspor karşısında üç sıfırlık galibiyetle ayrılıyor. Beşiktaş Hatay karşısında da dört sıfırlık galibiyetle ayrılıyor. Şimdi Malmö ile kendi evinde maçı var Avrupa Kupası'nı Beşiktaş'ın. Beşiktaş Malmö karşısında da üç sıfırlık galibiyetle ayrılıyor. Maçın oyuncusu ise Masuaku seçiliyor. Beşiktaş Kayseri deplasmanında bir birlik beraberlikle ayrılıyor Beşiktaş. Beşiktaş Rennes mücadelesi. Beşiktaş buradan da bir galibiyet çıkartıyor. Beşiktaş Avrupa Kupası'nda güzel adımlarla ilerliyor. Bodrum deplasmanından da üç puanı çıkartıyor Beşiktaş. Seri galibiyetler almaya başladı bu liderlik maçı. Fenerbahçe deplasmanda Beşiktaş'ı üç bir yeniyor. Ağır bir darbe alıyor Beşiktaş. Beşiktaş Bodo Glimt deplasmanında iki ikilik beraberlikle Avrupa Kupası'nda maç kaybetmemeye devam ediyor. Beşiktaş Rize deplasmanında beş sıfırlık mükemmel bir galibiyetle ayrılıyor. Beşiktaş Galatasaray karşısında üç ikilik kötü bir mağlubiyetle ayrıldı. Hemen bir puan fikstürüne bakalım. kırk dokuz puanla Galatasaray birinci sırada, kırk bir puanla Fenerbahçe ikinci sırada, üçüncü sırada otuz sekiz puanla ise biz varız Beşiktaş. Bu arada Ziraat Türkiye Kupası'nda da Galatasaray'la eşleştik. Galatasaray'la oynayacağız. Zorlu bir maç olacak o da. Beşiktaş Avrupa Kupalarında iki maçı kalmasına rağmen on bir puanla onuncu sırada. Bence playoff oynamaya hak kazandık gibi bir şey. İkinci sırada Fenerbahçe var on altı puanla, çok harika. Üçüncü sırada Galatasaray var on beş puanla. Oo, çok iyiler. Yine onların arkasında kalmışız. Al Musrati'ye teklif var mı?
Musrati'ye yirmi üç milyonluk bir teklif var. yirmi beş milyonluk da bir teklif var. İkisini de kabul edelim. Gedson kalsın. Musrati transferi gerçekleştirebilirsek onun yerine orta sahaya birkaç transfer planlıyoruz. Al Musrati devre arasında Beşiktaş'tan ayrılıyor. Al Hilal yirmi üç milyon beş yüz bin euroya karşı. Orta sahaya bir Kante hamlesi gelir mi? N'Golo Kante. N'Golo Kante Beşiktaş'ta güzel bir transfer yaptı devre arasında Beşiktaş. N'Golo Kante'yi renklerine katıyor. Beşiktaş Eyüpspor deplasmanında. N'Golo Kante'nin gelişi sonrası iki birlik bir galibiyet. Mükemmel bir transfer yaptı Beşiktaş. Kante'yi renklerine kattı. Atletico Bilbao karşısında üç birlik bir mağlubiyet var. Beşiktaş Sivas karşısında da iki sıfırlık rahat bir galibiyetle ayrılıyor. Twente maçı zorlu bir deplasman. Beşiktaş buradan da puan çıkartarak adını Avrupa Kupası'na yazdırıyor. Eleme turlarında Beşiktaş da var. Galatasaray son on altıda iki birlik Galatasaray mağlubiyeti sonrası veda ediyor. Son on altı turunu Ajax'la oynuyor Beşiktaş. iki ikilik deplasmanda beraberlikle ayrılıyor. Kendi evimizde Ajax'a karşı galibiyet almamız gerekiyor. Samsunspor deplasmanından da iki birlik galibiyetle ayrılıyor Beşiktaş. Şimdi Avrupa Kupası'na tamam mı devam mı maçı? Beşiktaş beş dört penaltılarda kazanıyor ve Avrupa Kupası'na devam ediyor. Güzel bir başarı oluyor bizim için. Beşiktaş Rize mağlubiyet. Beşiktaş Adana Demir karşısında üç ikilik bir galibiyetle ayrılıyor. Beşiktaş Manchester United karşılaşması üç sıfırlık deplasman mağlubiyeti. Gaziantep'ten de iki ikilik bir beraberlikle ayrılıyor. Beşiktaş buradan bir sürpriz yapar mı derken beş ikilik mağlubiyetle Avrupa Kupalarına Beşiktaş veda etti. iki sıfırlık Hatay deplasmanından galibiyetle çıkıyor Beşiktaş. Önümüzde Konya maçı var. Kötü fikstür denk geldi. Hem Ziraat Kupası'nda hem Avrupa Kupalarında. Kendi evinde Konya'da bir sıfır mağlup oluyor Beşiktaş. Beşiktaş Alanya deplasmanından üç sıfırlık galibiyetle ayrılıyor. Beşiktaş bir birin rövanşı sonrası iki sıfırlık galibiyetle Kayserispor'u kendi evinde yeniyor. iki birlik rövanşı yine iki bir olarak kaybediyor Beşiktaş. Beşiktaş Kasımpaşa karşısında iki sıfırlık bir galibiyetle ayrılıyor. Manchester United ile de Fenerbahçe eşleşmiş. Burada umarız ki Türk takımları Avrupa'da başarılı olur. Fenerbahçe, Beşiktaş. Beşiktaş üç birlik bir deplasman galibiyeti yaptı. Şaşırtıcı bir sonuç. Büyük takımlara karşı hiç maç kazanamamıştı Beşiktaş. Beşiktaş Bodrum karşısında da bir birlik beraberlikle ayrılıyor. Fenerbahçe yenip Bodrum'u berabere kalmakta.
Şaşırtıcı. Evet, ligin sonuna gelmiş bulunmaktayız. doksan dört puanla şampiyon olan Galatasaray'ı tebrik ederim. İkinci sırada yetmiş altı puanla Beşiktaş var, yani biz varız. Üçüncü sırada Fenerbahçe yetmiş puanla, biraz geride kalmış sanki Fenerbahçe. Dördüncü sırada Trabzonspor var altmış dokuz. Rizespor vardı birinci sıradaydı ilk başlarda. kırk üç puanla on ikinci sıraya kadar düşmüş. Avrupa kupalarını çok merak ediyorum. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu ise Arsenal. Manchester United hem Beşiktaş'ı hem de Fenerbahçe'yi eleyerek adını finale kadar yazdırmış. Ama finalde ağır bir darbeyle Tottenham karşısında kaybetmiş. UEFA Avrupa Ligi'nin şampiyonu ise Tottenham. Oyuncu istatistiklerine bakalım hemen. Gol krallığı sıralamasında ise El Nesri otuz beş maçta otuz gol atarak gol kralı seçiliyor. Victor Osimhen otuz altı maçın yirmi altısında gol atarak ikinci sırada. Milik üçüncü sırada yirmi bir golle, dördüncü sırada on dokuz golle Ciro Immobile. Asistlerde ise, asistlerde ise otuz beş maçta on asist yaparak Dries Mertens birinci sırada, ikinci sırada otuz bir maçta dokuz asist yaparak ikinci sırada Rafa Silva, üçüncü sırada Mame Thiam var, dördüncü sırada Victor Osimhen. Beşiktaş Rebuild'in sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beşiktaş'ı tekrardan inşa etmeye çalıştık ama şampiyonluk konusunda yine başarısız olduk. Bir dahaki videoda Beşiktaş'ı şampiyon yapabilecek miyiz? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.